Arkadaş, boşuna gülüyorsun arkadaş. Çektiğin acılar yüzüne vuruyor. Boşuna gülüyorsun arkadaş. Yüreğinin sızısı gözünden okunuyor. Boşuna gülüyorsun arkadaş. Gülüşünü perde olarak kullanıyorsun. Gönüldeki yaran belli olmasın istiyorsun. Gözlerine bakınca anlaşılıyor. Boşuna gülüyorsun arkadaş. İçin kan ağlarken mutluymuş gibi yapıyorsun. İnsanlar seni hep mutlu bilsin istiyorsun. Acılarını göstermeyi sevmiyorsun. Gözlerine bakınca hayatın okunuyor. Boşuna gülüyorsun arkadaş. Feleğin çemberinden geçmişsin belli. Bak, ağarmış saçının her teli. Sevdiklerin seni terk ettiğinden beri boşuna gülüyorsun arkadaş. Boşuna gülüyorsun. Boşuna gülüyorsun arkadaş. Boşuna gülüyorsun. Boşuna gülüyorsun arkadaş. Feleğin çemberi ikinci sayfasında. Birini atlattık. İkincisine yeni başladık. Gülmeye devam. Boşuna da olsa gülmeye devam.